İyi sabahlarınız olsun. Nasılsınız canlar? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Ay, yemekler yapılıyor. Ne yapıyorsun hatun?
Güveç yapıyorum. Güveçin tarifini veriyorum size. Domates. Gördüğünüz gibi Sarımsak, biber, salçayı suyla özledim.
Sarımsak.
Ve etimiz, görüyor musunuz etimiz? Ve patlıcanımızı da suya koydum. Orada şeyim bir şey sarmamız. Burada da patlıcanı suya gördüğünüz gibi koydum. Şeyi gitsin diyerek tuzlu suya koydum, ılık tuzlu suya. Evet. Et önce kavrulacak. Önce etimiz kavruluyor kurban olduklarım. Bakın et önce kavrulacak. Bayağı bir eti kavrulacak. Ondan sonra malzemeleri içine koyacak. Suyunu koyacak, ağzını kapatacak. Hiç karıştırmayacak. O kendi kendine pişecek. Bu kadar. Piştikten sonra da göstereceğim size. Hadi görüşmek üzere. Öptüm.
Canlar, gördüğünüz malzemeyi verdik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saat 12'de görüşürük. Hadi Allah'a emanet olun. Hayatım.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.